Burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çok korkutucu, adeta ölüm gibi bir fetvası var. Zaten içerisinde de ölüm kelimesi geçtiği için böyle söylüyorum. Bunu inşallah okuyalım, anlamaya çalışalım. Allah için kardeşler gereğince amel edelim. Bu benim sözüm, falanca hocanın sözü değil. Alemlere rahmet ve şeriat sahibi Allah Azze ve Celle'nin dünyaya insanları ıslah etmesi için gönderdiği Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü. Sahih olan bir sözü. Buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İyyâkum ve'd-duhûle alen-nisâ. Ey insanlar, ey Müslümanlar, ashabım, sakın ha kadınların yanına girmeyin. Sakın ha, iyyakum ve dediği zaman Arapçada tahzir ifade eder. Yani sakın ha sakın, aman ha bunu yapmayın. Arapça bilen kardeşler bunu çok rahat anlarlar. Bunun üzerine Ensardan birisi dedi ki ya Resulallah, eferaeytel hamve? Peki ya Resulallah, hamu, erkeğin yakın akrabaları hakkında ne dersiniz? Yani erkeğin kardeşi, amcası, dayısı, amca çocukları veya kardeşi veya abisi gibi şeylere ne dersiniz? Hamu Arapçada erkeğin akrabalarına kullanılan bir kelime. Hamu hakkında, yani erkeğin yakın akrabaları hakkında ne dersiniz ya Resulallah diye sorduğunda Allah Resulü ne diyor biliyor musunuz kardeşler? Yine bakın Arapça bilenlere havale ediyorum işi. El hamvu el mevtu. Erkeğin yakın akrabaları ölümdür, ölüm. Ölüm kadar tehlikelidir. Normal insanlardan daha tehlikelidir. Yani biz hani mesela yengelerimizle beraber oturuyoruz ya, örnek veriyorum Allah korusun da hani böyle ya toplumumuzda amca kızlarımızla, dayı kızlarımızla oturuyoruz ya, Allah Resulü bunu ölüm olarak addediyor. Yani bir insan nasıl ki ölümden çekinir, sakınır, aslında bundan öyle sakınması lazım. Veya kardeşler Allah korusun burada bir problem olup da erkek akrabasıyla bir ilişkiye girse veya bir yanlış yapsa bu insanın ölümünden daha beterdir. Bir insanın normal insanla zina etmesi var, bir de Allah korusun amca çocuğuyla, yengesiyle bununla günaha düşmesi var. Hangisi daha kötü? Bu ölüm değil mi Allah için? Şimdi kardeşler bakın, yaşanmış bir olay anlatacağım. Gerçekten çok önemli. Ben bunu bir kitapta okumuştum. Kitabın yazarı diyor ki bir talebem vardı. Bu talebem abisiyle birlikte aynı evde kalıyor ve üniversite okuyordu. Ama diyor çok dindar bir çocuktu. Abisiyle aynı evde kaldığından dolayı haliyle yemeğe beraber yiyorlar, çayı beraber içiyorlar, haliyle beraber oturup kalkıyorlar. Bir gün bu talebem bana bir mektup yazdı diyor. Mektubu okuduğumda dehşete düştüm ama bir noktada da oğlanın tavrına sevindim diyor. Mektupta şöyle yazıyordu. Hocam ben abimgille beraber kalıyordum. Haliyle akşam yemeğini ve sabah kahvaltılarını beraber yiyorduk. Yengem de oluyordu, çay döküyordu, yemek getiriyordu falan.
Sürekli beraberdik. Fakat diyor aradan biraz zaman geçti. Ben yengemin tavırlarından şüphelenmeye başladım. Normal tavırlara benzemiyordu. Sonra aradan biraz daha zaman geçti. Baktım ki yengem niyeti bozmuş. Allah'a hamdolsun ki hocam o gün o evi terk ettim ve daha gitmedim diyor. Ve bu şekilde oğlan içini dökmüş. Hocam böyle bir şey yaşadım. Sizinle paylaşmak istiyorum. İşte tavsiye edeceğiniz bir şey var mı gibicesinden bir mektup yazmış. Hoca aynen böyle diyor. Yani okuduğum zaman şok oldum ama çocuğun tavırlarına da sevindim. Gerçekten de çocuğun tavrı güzel bir tavır değil mi o evi o anda terk etmesi? Bakın kardeşler, abisinin hanımı çocuğa aşık oluyor. Ve Allah korusun niyeti bozuyor. Tavırlarından anlıyor çocuk bunu. Allah'a hamdolsun ki çocuk biraz şuurluymuş ki hemen evi terk edip o ölüm olan fitneden kaçıyor. Şimdi bizim Allah için soruyorum. Abilerimizin hanımlarına yani yengelerimize aşık olmayacağımızın, niyetimizi bozmayacağımızın garantisi var mı kardeşler soruyorum. İnsan olarak, erkek olarak Allah için soruyorum, var mı? Yok. Kimse garanti edemez. Ya Allah korusun kardeşinin hanımını gördüğün zaman, beraber aynı sofraya oturup yemek yediğin zaman, sana çay dökerken elini, bileziklerini vesaire yerlerini gördüğün zaman etkilensen sonucu ne olur ya? Allah korusun abin, kardeşin veya kardeşinin hanımı ya, insan aynaya geçip de kendisine bakmaktan utanır. Böylesi bir hal olduğu için işte Allah Resulü bu tür yakın akrabaları ölüm olarak nitelendirmiştir. Sakın ha kardeşler, amca kızlarımız, teyze kızlarımız, dayı kızlarımız, abilerimizin veya kardeşlerimizin eşleri, yengelerimiz veya bunun gibi yakın akrabalarımızla asla bir arada bulunmamaya çalışalım. Beraber yiyip içmemeye çalışalım. Çünkü bu kesinlikle ölümcül sonuçlara ulaştırabilecek kötü bir ameldir. Allah korusun. Allah bundan dolayı imtihan eder de dünyamızda, ahiretimizde perişan olur. Sakın ha uçurumun kenarında gezmeyelim. Bu da çok önemli bir nokta.